Herkese selam arkadaşlar. Bugün videomuzda Ramos aldım. Ya abi şu sol bekim var benim. 94. Oğlum öksürükten boğuldum lan. Ya ben hasta oldum çok kötü ya. Bak. Seni bir yükselteyim var ya. Herkes seni isteyecek. İstemeyecek. Evet. Oğlum bizde 6 tane geliyor. Oğlum bu Pedro zaten bir işe yaramıyor. Hadi yallah. Yallah geldiğin yere vallahi. 81'e çıkıyor. Ah güvendim ona. Benzemem ben onlara. Seni şimdi stopere koyacağım. Sen iyi stopersin. Sana şuradan oradan diyelim. Ramos 4 numarayı al. Neden 4 numara? Çünkü onun arkadaşlar bu arada yani bu videoya abone olup like atmayı unutmazsanız eğer bu Ramos'u bir kariyer yapacağım. Yo, Mbappe'ye bir kariyer yapacağım. Hep Mbappe ile gol atacağım. Mbappe ile asist yapacağım filan. Yani bu videoya çok ama çok like gelmesi lazım. Bu arada ben Mobizen yapıyorum. Yani Mobizen daha iyi oluyor. Şu ekleme hani kanal yerleri var ya, oraya Mobizen yazacağım. Kanal ekleme. Muleka mı? Bir dakika, onlarda Muleka mı var? Aga onlarda Muleka var. Bir dakika.
Abi az önce bu laka yazdı. Abi buraya bakmak istemedim. Ah be boy. Özledim abi ya. Adam daha yeni gitti. <coughs> Derin Köln geldi. Ya ama Derin Köln ne yapacaksın? İyi mi kötü mü? Bir tane daha vardı. Oyla başlayan. Sağ. Sol bek. Mbappe'nin asisti. Abi, şu an yatakla savaşıyorum. Yemin ederim ya. Yani bu videoya eminim ki az like gelecek. İsteyenler like atacak yani Mbappe bir serüven yapsın. Çünkü Mbappe şu an 100 goldür en az yani bildiğim kadar. Çünkü bir sürü gol attım Mbappe ile. Hiç Neymar'da o kadar gol yoktur yani en az. Neymar'da en az 40 filandır. Aa, bak yine attım misal yani. Ya abi golleri geçiyorum ben. İlk yarı bitsin şeyde izleyeceğim. Önemli anlarda. Hem de yorum yapacağım. Goller nasıl diye. <coughs> Oha hocam. Arkadaşlar ben bir ustayım. Sabah kalkıyorum, elimi yüzümü yıkıyorum ve bak bir yani ağzını eğerek konuşanlar böyle. Merhaba, benim adım Merhaba. Böyle konuşuyorlar. Onları hiç sevmiyorum yani. Nasıl? Bu arada dakika 31. Haberiniz olsun görüyorsanız. Dakika 31, 32'yi gösterirken yeah, oralet. Çay ocağına gittim, oraleti buzdu. Müzik. Arkadaşlar ben buradan Mobizen'den şey yapabiliyor muyum? Edit veya müzik koyabiliyor muyum buraya? Müzik koyabiliyorsam güzel olur. Eski bir uygulamam vardı. Erocker.
Uf, Neuer olmasa bile yerdi. Bu arada hala ben ligde duruyorum. Şu an ben hemen FK'nın verdiği içlik aldım. 200 TL, 250 TL verdim ama şu an en az yani 304 TL'dir. Abi darbe diyor adama yani. F futbol. A futbol 2024. I'm sorry. Yeah. Ne dediğimi anlayanlar. Ben anlamadım ama siz anlarsınız. Hep ilk yarı bitince videoyu kapatıyordum. Ama bu sefer ilk yarı bitince kapanmayacak video. Abi bak kendi sahamda paslaşacağım. Gel abi şöyle ver. Bak Ramos. Rakip takım bu Ramos'tan alamaz abi. Derken aldılar. Oğlum Ramos'tan kimse kurtulamaz. <coughs> Bak. Ramos bir kaysa var ya. Ortalık kavga olur. Ye. Oralet. Çay ocağına gittim. Oraleti buzlu. Buzlu kalmadıysa getir bana kaypuşlu. Yeah, oralet. Ortalık bile. Abi bak oraletin kimin şarkısı Mert diye çıkardı ya. Lüks söylemiş. Şu kara kediyi seven kızlar. Bence çok iyi bir başarı bu. Melis Fiş'in başarısı. Ha, bence bir ödül kazanmalı. Güzel okuyor. Herkes benim gibi kötü okumuyor ama çok kötü okuyor ben şarkıları arkadaşlar. Ama kızlar vs erkekler şeyi olsa güzel okuyor. Abi ben normal yeter. Şu girdirmediğim oyuncuları girdiriyor. Bak yakında takımdan atacağım ha. Hadi eyvallah.
Yeah. Arkadaşlar, ben size bir şarkı söylesem yani çok kötü olur. Ondan dolayı söylesem yani sesi güzel dersiniz belki, <laughs> içinizden gülersiniz. Zaten yüzünüzü görmüyorum ben sizin. Bak. Ben ikinci yarı sokarım. Ah. Bu video 30 dakika olacak. Çünkü like gelmiyor o zaman. Abi benden çıktı yani. <laughs> Bir şeye bak. Beleş korner kullanıyoruz. Leroy Sané. Sané. Verdi Müller. Davies verdi. Oh my God. Verdi. Goretzka. Goretzka. Müller. Verdi Kane. Kane. Özdemir. Muleka'ya doğru. Muleka. Muleka. Muleka bastırdı. İki kişi geçti. Muleka şut. Kimden çıktığını göremedim. Muleka'ya değdi ama başka birinden çıktı. Neyse, Pavlovic, Teglight, Deglit, Charlotte, orta ve hakem ilk yarıyı bitiriyor. Mbappe'ye benziyor. Abi such a boy. Such a boy. So. Abi ben şu artık koymak Atıyorum. Hiç oynamıyor galiba ya. Galiba yürüyor vallahi. Bak. Çok çok. Bakın ben yani şey olmak isterim. Nasıl desem size, nasıl anlayacaksınız? Şöyle yaparım ben. Ben olsam saça o yapınca böyle konuşurum. <clears throat> 93 numaralı formasıyla Sacha, hep beraber Sacha Boey, Sacha Boey, Sacha Boey, Sacha Boey. Lautaro Martinez çıktı. Tamam, iyi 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 iyi. Abi 93'e mi çıkıyor gerçekten? Lamacan mıydı neydi onun ismini unuttum ama Çaycan'ın bir tane lama arkadaşı. Abi ne diyorsunuz siz? Böyle konuşuyor, çok tatlı konuşması. Ondan dolayı onu çok seviyorum. Arkadaşlar çok kötü oyuncular çıktı şu ana kadar. Yani sinirlenmeye başlıyorum. Barella gelsin. Yok. Oğlum zaten bende Yann Sommer var. Hatta 96'lık. He bu arada Ronaldo'yu almama az kaldı. Ronaldo'yu aldım arkadaşlar. Şimdi şey kaldı. <coughs> Nasıl desem ki size. Maradona veya oradaki diğer oyuncuların adını unuttum ama neyse. Maradona gelirse bana mutlu olurum. Neyse arkadaşlar, benim birazcık videolarıma bakalım. Arkadaşlar şuradan bir CapCut'a girip edit mi yapsak? Ben yani editlerde size bir şarkı gösterirsem.
Benim bildirimlerim işte arkadaşlar böyle geliyor. Her zaman. Abi o zamanki halim nasıl ya? Bakın bu video 8 gün. Şu video mük. Şu şarkıyı zaten buldum. Arkadaşlar şimdi ben CapCut'a gireceğim. Yani edit yapmaya çalışacağım. Bakın şarkıların şeyine bakın. İyi izleyin. Şimdi şarkı yapacağım. Misal dur. Ne yapsam ki şimdi? Misal Ronaldo, Kaka. Nasıl yapsam? Bu, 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 bu. Sonraki diyorum. Bakın tüm şarkıların çok kötü olduğu kanıt. Bakın kanıt. Kanıt işte. Yani en kötü şarkıları veriyor arkadaşlar burada. Ondan dolayı ben şablonları şey yapıyorum. Bakın beğendiğim şey yapıyorum yani. Bakın bu Your text yazıyor. İngilizce bilmiyorum. Sen test. Sen test demek yani. Benim bildiğim bu. Sen test yazıyor orada. Your name senin adındı. Oradan biliyorum your name'den. Your senin adın. Sen test. Bakın kanıtladım nasıl yaptığımı. Sonra buraya giriyorum hemen. Brezilyalar Dünya Kupası'nı bekliyor. Adam Dünya Kupası'nı çalmış lan.
Your text, bakın hatta anlamı your text, sen test. Hani your sen your name ne demek derseniz, your name senin adın.
Siltaş Yapı
Neyse, bu videoyu şimdi YouTube atacağım.
4-0 mağlup ediyor.
Kendinize iyi bakın.
Siltaş Yapı Pendikspor'u deplasmanda 2-0 yeniyor.
İyi seyirler.